Bir, bir saniye. Görüntü alalım.
Öncelikle basın açıklamamıza katılan siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza ve çalışma arkadaşlarımıza e, şükranlarımı sunarak e, konuşmama başlıyorum. Sağlıkta şiddet son bulmalıdır. Tek görevi insan sağlığı ve hayatı ile ilgili konularda fedakarca çalışmak olan biz sağlık çalışanlarının hekiminden hemşiresine, acil tıp teknisyeninden paramediğine, aile hekimliğine kadar tüm sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddet gün geçtikçe daha vahim boyutlara ulaşmaktadır. Hatta bu sonuçlar ölüme dahi sonuçlanmaktadır. Sağlık Teşkilatı olarak bakanlığımızın aldığı hukuki ve idari önlemlerle birlikte tüm gayretimiz sağlık, sağlık hakkının doğru bir şekilde kullanılmasına yöneliktir. Görevleri gereğince gece gündüz, yaş, yaz kış demeden yedi gün yirmi dört saat şefkat elleriyle insanımızı sağlığına kavuşturmak için canını dişine takan tüm sağlık çalışanlarımızın dertleriyle dertlenmek ve sorunlarına çare bulmak görevlerimiz arasındadır. on yedi sekiz iki bin on üç Cumartesi günü Manavgat Devlet Hastanesi acil servisi nöbeti sırasında acil servise müracaat eden hastaya müdahale esnasında hekim ve yardımcı sağlık personelimize karşı yapılan şiddet eylemini kınıyor, İnsan sağlığının korunması ve hayatının devamı için zaman, yer ve mesai mefhumu gözetmeksizin özveriyle görevlerini ifa eden sağlık çalışanlarına yönelik bu tür eylemleri kınıyoruz. Ülkemizin kanayan yaralarından biri olan sağlık çalışanlarına yönelik şiddet, gerek hasta gerekse hasta yakını tarafından maruz kaldıkları sözlü ve fiili şiddetin boyutlarını artarak devam etmesi ürkütücü boyutlara ve endişe verici bir düzeye gelmiştir. Hiçbir insani ve ahlaki tarafı olmayan bu çirkin saldırının faillerinin cezalandırılmasını istiyoruz. Sağlık Sen olarak emeğe saygı, şiddete sıfır tolerans vizyonumuz gereği sağlık personeline yapılan bu tür çirkin saldırılara karşı gerek Adalet Bakanlığı'nca gerekse Sağlık Bakanlığı'nca gerekli hukuki yaptırımların ağırlaştırılarak sağlık personelini koruyucu, şiddet eylemlerini gerçekleştirenlere ise caydırıcı nitelikte yasal düzenlemelerin süratle yapılmasını istiyoruz. Manavgat Devlet Hastanesi acil servisinde görevi başında sözlü ve şiir, fiili şiddete maruz kalan Sayın Doktor Ali Nar ve Sayın Paramedik Mehmet Enver Aygör'ün uğradıkları bu korkunç saldırılarından dolayı değerli arkadaşlarımıza Sağlık Sen adına teşekkür ediyor ve geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Teşekkürler.
Biz bu şekilde özverili bir şekilde çalışmaya devam ederken bize bu adice, şerefsizlikçe davranan arkadaşlara, bu insanlar canları için biz azmederken bize bu şekilde saldırıya maruz kalmamız hiç hoş değil. Ve bu şekilde olmasına rağmen biz bu kadar saldırıya maruz kaldık. O insanlar bizden önce karakoldan ser- çıkarak serbest bırakıldılar. Bunların serbest bırakılması bizim hayatımızın, hayati tehlikemizin olduğunu göstermekte. Biz bunların bir an önce tutuklanmasını, gerekli yasal işlemlerin bir an önce hızlı bir şekilde devam etmesini istiyoruz. Ve bu olayın bir başka meslektaşımın başına gelmemesi için gereken bütün önlemlerin alınmasını önemli istiyorum. Teşekkürler. Şiddete hayır! Sağlıkta şiddete hayır!
Tekrar alabilir miyim? Hocam tekrar alabilir miyim?